Bu sadece bir başlangıç. İlerleyen dakikalarda öyle şeyler öğreneceksiniz ki, hayatınız bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Bir numaralı ölümcül hata, sürekli ilgi göstermek, onay aramak ve onu mutlu etmeye çalışmak. Evet, yanlış duymadınız. Belki de tüm hayatınız boyunca size öğretilenin tam tersini söylüyorum. Ama gerçek şu ki, narsistler ilgiyle beslenirler. Sizin ilginiz onların şişkin egolarını daha da şişirir ve sizi daha da kolay kontrol etmelerini sağlar. Bir düşünün, bir çiçek düşünün. Sürekli suladığınız, güneşten koruduğunuz, her türlü ihtiyacını karşıladığınız bir çiçek.
O çiçek, sizin ona olan bağımlılığınızı fark ettiğinde istediği her şeyi yapabilir. İşte narsistle ilişki de tam olarak böyle bir şey. Siz ne kadar çok verirseniz, onlar o kadar çok alır. Ve ne yazık ki hiçbir zaman yeterli
olmaz. Size Ayşe'nin hikayesini anlatmak istiyorum. Ayşe genç, güzel ve başarılı bir kadındı. Ama ne yazık ki hayatının aşkını sandığı kişi onu her gün biraz daha tüketiyordu. Partneri sürekli onu eleştiriyor, aşağılıyor ve değersiz hissettiriyordu. Ayşe partnerini mutlu etmek için her şeyi yapıyordu. Ona hediyeler alıyor, sürekli iltifat ediyor, tüm ihtiyaçlarını karşılıyordu. Hatta kendi hayallerinden, kendi isteklerinden bile vazgeçmişti. Ama ne kadar çok çabalarsa partneri o kadar acımasızlaşıyordu. Öyle ki Ayşe artık aynaya baktığında kendini tanıyamaz hale gelmişti. Bir gün Ayşe'nin bir arkadaşı ona, "Sen ne yapıyorsun? Kendini tamamen kaybetmişsin. Ona bu kadar ilgi gösterme, biraz uzaklaş, ne olacak gör," dedi. Ayşe ilk başta bu fikre çok karşı çıktı. Ama onu mutlu etmeliyim, yoksa beni terk eder diye düşündü. Ama sonunda denemeye karar verdi. Partnerine daha az ilgi göstermeye, kendi ihtiyaçlarına odaklanmaya başladı. Başlangıçta partneri çılgına döndü. Daha çok eleştirdi, daha çok suçladı, daha çok manipüle etti. Ama Ayşe yılmadı. Sakinliğini korudu, cevap vermedi, konuyu değiştirdi. Ve ne oldu biliyor musunuz partneri? Yavaş yavaş güç kaybetti. Çünkü Ayşe'nin ilgisi olmadan partneri bir hiçti. Ayşe sonunda kendi değerini anladı ve narsistin kontrolünden kurtuldu. Sakın unutmayın, ilgi göstermek, narsistin eline bir silah vermektir. O silahı elinden almanın tek yolu ilgiyi kesmektir. Onların en zayıf noktasına saldırmaktır. Onaylanma ihtiyacı. Şimdi içinizden bazılarınız, ama bu çok mu acımasızca? Onu bu kadar yalnız bırakmak doğru mu diye düşünüyor olabilir.
Haklısınız, kulağa acımasızca geliyor. Ama unutmayın, onlar zaten sizin duygularınıza acımasızca davranıyorlar. Ve unutmayın, bu sadece bir başlangıç. İlerleyen dakikalarda ilgiyi kesmenin karanlık yüzünü de anlatacağım. Çünkü her şey göründüğü kadar basit değil. Bu yöntemin size nasıl geri tepebileceğini, nelere dikkat etmeniz gerektiğini de bilmeniz gerekiyor. Hazır mısınız? O zaman ilgiyi kesme sanatının derinliklerine dalmaya başlayalım. Gelelim ikinci ölümcül hataya, tartışmaya girmek, kendinizi haklı çıkarmaya çalışmak. Narsistlerle tartışmak, bataklıkta yürümeye benzer. Ne kadar çabalarsanız, o kadar çok batarsınız. Çünkü narsistler, tartışmalarda ustadırlar. Onlar için tartışma, bir savaş alanıdır ve kazanmak için her şeyi yaparlar. Sizi sürekli manipüle ederler, suçlarlar, yalan söylerler ve kendi çarpıtılmış gerçekliklerini size dayatırlar. Amaçları, sizi köşeye sıkıştırmak, kafanızı karıştırmak ve kontrolü ele geçirmektir. Unutmayın, narsistlerin en sevdiği oyunlardan biri, sizi kendi seviyelerine çekmektir. Sizinle tartışarak sizi duygusal bir tepki vermeye zorlarlar. Siz ne kadar çok tepki verirseniz, onlar o kadar çok güçlenirler. Çünkü sizin duygularınız onların yakıtıdır. Sizin öfkeniz, üzüntünüz, çaresizliğiniz onların egolarını şişirir ve sizi daha da kolay kontrol etmelerini sağlar. Peki ne yapmalısınız? Tartışmaya girmek yerine onlara beklediklerini vermeyin. Onların provokasyonlarına tepki vermeyin. Onların manipülasyonlarına yakalanmayın. Bunun için harika bir taktik var. Gri taş yöntemi. Bu yöntemde adeta bir gri taş gibi dikkat çekmez, tepki vermez ve duygusuz olursunuz. Narsist size bir şey söylediğinde kısa, net ve mümkün olduğunca nötr cevaplar verirsiniz. Örneğin narsist size "Sen hiçbir şeyi doğru yapamıyorsun" dediğinde belki de haklısın diyebilirsiniz. Ya da "Bu kıyafet sana hiç yakışmamış" dediğinde "Teşekkürler, not aldım" diyebilirsiniz. İlk başta bu çok zor gelebilir. İçinizden bir ses "Hayır, kendimi savunmalıyım, ona haklı olmadığımı göstermeliyim" diye fısıldayabilir. Ama unutmayın, bu sadece bir oyun ve bu oyunu kazanmak için kuralları değiştirmek zorundasınız. Gri taş olmak kolay değildir. Ama inanın bana, buna değer. Çünkü bu yöntem narsistin enerjisini tüketir, onları hayal kırıklığına uğratır ve sizi onların manipülasyonlarından korur. Ancak unutmayın, bu sadece bir taktik. Asıl mesele, sizin kendi değerinizi bilmeniz, kendinize güvenmeniz ve kimsenin sizi manipüle etmesine izin vermemenizdir. Peki, gri taş olmayı başardınız diyelim. O zaman her şey yoluna girecek mi? Maalesef cevap her zaman evet değil. İlerleyen dakikalarda bu yöntemin potansiyel tehlikelerini de konuşacağız.
Çünkü bazen gri taş olmak, narsisti daha da öfkelendirebilir. Hazır mısınız? O zaman gri taş olmanın karanlık sırlarını keşfetmeye devam edelim. Üçüncü, ölümcül hata, sınır koymamak, o iki sihirli kelimeyi, hayır diyememek. Narsistler için sınırlar, aşılması gereken engellerdir. Onlar, sizin zamanınızı, enerjinizi, paranızı, kısacası tüm hayatınızı ele geçirmek isterler. Onlar için sizin ihtiyaçlarınızın, isteklerinizin hiçbir önemi yoktur. Sadece kendi arzuları, kendi çıkarları önemlidir. Ve siz sınır koymadığınızda, hayır diyemediğinizde onların gönüllü kölesi olursunuz. Sınır koymak bir kale inşa etmeye benzer. O kale sizi dış dünyadan, tehlikelerden korur. O kalenin duvarları ne kadar sağlam olursa siz o kadar güvende olursunuz. İşte sınırlar da tam olarak böyle bir şeydir. Sınırlarınız ne kadar net, ne kadar güçlü olursa, narsistin sizi manipüle etmesi, sizi kontrol etmesi o kadar zor olur. Size Elif'in hikayesini anlatmıştım. Elif'in annesi, narsist bir kadındı. Sürekli Elif'ten bir şeyler ister, onu eleştirir, aşağılar ve suçlardı. Elif annesini mutlu etmek için her şeyi yapıyordu. Ama ne kadar çok çabalarsa, annesi o kadar çok şey isterdi. Öyle ki, Elif artık kendi hayatını yaşayamaz hale gelmişti. Bir gün Elif bir karar verdi. Artık annesinin oyunlarına gelmeyecekti. Sınır koymaya başladı. Annesi bir şey istediğinde, hayır, yapamam dedi. Annesi çılgına döndü. Daha çok bağırdı, daha çok suçladı, daha çok manipüle etti. Ama Elif yılmadı, sınırlarını korudu. Ve ne oldu biliyor musunuz? Annesi yavaş yavaş pes etti. Çünkü Elif'in sınırları annesinin oyun alanını daraltmıştı. Elif sonunda kendi hayatının kontrolünü ele aldı ve annesinin etkisinden kurtuldu. Peki, siz kendi kalenizi inşa etmek istemez misiniz? Belki bu yöntem size imkansız gibi görünüyor. Belki içinizde bir korku uyanıyor. Ama ya beni terk ederse, ya beni sevmezse diye düşünüyorsunuz. Unutmayın, bu sadece bir adım. Sınır koymak bir anda olacak bir şey değildir. Zamanla, yavaş yavaş, adım adım inşa edilir. Ve inanın bana, buna değer. Çünkü sınırlarınız sizin öz saygınızı, özgüveninizi ve mutluluğunuzu korur. Ancak unutmayın, sınır koymak her zaman kolay değildir. Bazen bir sınır çekmek bir savaşı başlatmak anlamına gelebilir.
Narsist, sınırlarınızı ihlal etmeye çalıştığında size karşı saldırıya geçebilir. Sizi suçlayabilir, manipüle edebilir, hatta tehdit edebilir. İşte bu yüzden sınırlarınızı korurken dikkatli olmalısınız. Ne zaman sınır koyacağınızı, nasıl sınır koyacağınızı ve sınırlarınızı nasıl savunacağınızı bilmelisiniz. Aksi takdirde kendinizi daha da zor bir duruma sokabilirsiniz. Peki, bu savaşa hazır mısınız? Yoksa şimdiden pes mi ettiniz? İlerleyen dakikalarda sınır koymanın inceliklerini, tehlikelerini ve kazanımlarını konuşacağız. Hazır mısınız? O zaman sınırların dünyasına doğru bir yolculuğa çıkmaya devam edelim. Çünkü bazen bir sınır çekmek hayatınızı değiştirebilir. Dördüncü ölümcül hata, kendinizi ihmal etmek. O en kıymetli varlığınızı, kendi ihtiyaçlarınızı unutmak. Narsist bir ilişkide bir girdabın içine çekilirsiniz. O girdap sizi yavaş yavaş, adım adım tüketir. Sürekli narsistin ihtiyaçlarına odaklanırken kendi ihtiyaçlarınızı unutursunuz. Sanki kendi hayatınızdan vazgeçmiş, sadece onun hayatını yaşamaya başlamışsınızdır. Bu kendinize yapacağınız en büyük kötülüktür. Çünkü kendinizi ihmal ettiğinizde ruhunuz solar, enerjiniz tükenir ve öz saygınız yerle bir olur. Unutmayın, siz bir bahçıvansınız ve kendi bahçenizden sorumlusunuz. O bahçede birbirinden güzel çiçekler, birbirinden lezzetli meyveler yetiştirmek sizin elinizde. Ama eğer siz kendi bahçenizi sulamayı, gübrelemeyi, güneşlendirmeyi unutursanız, o bahçe kurur, solar ve çorak bir araziye dönüşür. İşte kendinizi ihmal etmek de tam olarak böyle bir şeydir. Kendinizi ihmal ettiğinizde ruhunuz kurur, solar ve çorak bir araziye dönüşür. Peki, ne yapmalısınız? Kendinize zaman ayırın. Hobilerinizle ilgilenin, arkadaşlarınızla vakit geçirin, egzersiz yapın, sağlıklı beslenin. Kitap okuyun, müzik dinleyin, dans edin, şarkı söyleyin. Kısacası, size iyi gelen her şeyi yapın. Kendinize iyi bakın çünkü siz değerlisiniz. Siz, bu dünyada biriciksiniz ve eşsizsiniz. Sizin yetenekleriniz, hayalleriniz, umutlarınız var. Onları keşfedin, onları besleyin ve onları yaşayın. Size Demir'in hikayesini anlatmıştım. Demir, narsist bir patronla çalışıyordu. Patronu sürekli Demir'i kullanır, onu aşağılar ve emeğini sömürürdü. Demir, ne kadar çabalasa da patronunu memnun edemiyordu. Öyle ki, Demir artık işe gitmekten nefret eder hale gelmişti. Bir gün Demir bir karar verdi. Artık patronunun oyunlarına gelmeyecekti. Kendine odaklanmaya başladı. İşten sonra hobileriyle ilgilenmeye başladı. Arkadaşlarıyla vakit geçirmeye başladı. Kendine iyi bakmaya başladı. Başlangıçta patronu çılgına döndü.
Demir'i daha da çok eleştirdi, daha da çok aşağıladı, daha da çok sömürmeye çalıştı. Ama Demir yılmadı. Kendine odaklanmaya devam etti. Ve ne oldu biliyor musunuz? Patronu yavaş yavaş güç kaybetti. Çünkü Demir'in enerjisi patronunun kontrolünden çıkmıştı. Demir sonunda özgüvenini kazandı ve hayatının kontrolünü ele aldı. Peki, siz Demir gibi kendi hayatınızın kontrolünü ele almak istemez misiniz? Belki bu yöntem size bencillik gibi geliyor. Belki içinizde bir suçluluk uyanıyor. Ama ona yardım etmeliyim, onu mutlu etmeliyim diye düşünüyorsunuz. Unutmayın, bu sadece bir denge. Kendinize iyi bakmak bencil olmak anlamına gelmez. Tam tersine, kendinize iyi baktığınızda başkalarına karşı daha iyi olabilirsiniz. Çünkü kendinizi sevdiğinizde başkalarını da daha çok sevebilirsiniz. Kendinize değer verdiğinizde başkalarına da daha çok değer verebilirsiniz. Ancak unutmayın, kendinize odaklanmak her zaman kolay değildir. Bazen narsist sizi suçlayabilir, manipüle edebilir, hatta kıskanabilir. Sizin mutlu olmanızı, kendinize zaman ayırmanızı istemeyebilir. İşte bu yüzden kendinize odaklanırken dikkatli olmalısınız. Kendinizi nasıl koruyacağınızı, nasıl savunacağınızı ve nasıl mutlu edeceğinizi bilmelisiniz. Aksi takdirde kendinizi daha da zor bir duruma sokabilirsiniz. Peki, kendinize doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız, yoksa şimdiden pes mi ettiniz? İlerleyen dakikalarda kendinize odaklanmanın sırlarını, faydalarını ve tehlikelerini konuşacağız. Hazır mısınız? O zaman kendi iç dünyanızı keşfetmeye devam edelim. Çünkü bazen kendinize odaklanmak tüm hayatınızı değiştirebilir. Ama unutmayın, bu silahı kullanırken dikkatli olmalısınız. Aksi takdirde kendinize zarar verebilirsiniz. Nasıl mı? İşte cevabı gelecek dakikalarda. Ve geldik son ve belki de en sinsi ölümcül hataya. Onları anlamaya çalışmak, neden böyle davrandıklarını çözmeye çalışmak. İçinizde bir ses sürekli fısıldar. Belki de çocukluğunda çok acı çekmiştir. Belki de sevilmeye ihtiyacı vardır. Belki de onu anlarsam değişir. İşte bu ses, sizi tuzağa düşüren sestir. Narsizmi anlamak önemlidir. Onların nasıl düşündüğünü, nasıl hissettiğini, nasıl manipüle ettiğini bilmek, kendinizi korumanıza yardımcı olabilir. Ancak narsistin davranışlarını değiştirmeye çalışmak nafile bir çabadır. Çünkü narsistler değişmek istemezler. Onlar kusursuz olduklarına inanırlar ve sizin onları değiştirmeye çalışmanız onların egolarına bir saldırıdır.
Unutmayın, bir narsisti değiştirmeye çalışmak, bir aslanı kediye dönüştürmeye çalışmaya benzer. Ne kadar çabalarsanız çabalayın, sonuç değişmez. Çünkü aslan doğası gereği aslandır ve narsist de doğası gereği narsisttir. Enerjinizi narsisti değiştirmeye çalışmak yerine kendinizi korumaya harcayın. Kendinizi güçlendirin, öz saygınızı artırın ve narsist ilişkiden uzaklaşmak için planlar yapın. Çünkü unutmayın, sizin mutluluğunuz sizin sorumluluğunuzdadır. Size Deniz'in hikayesini anlatmak istiyorum. Deniz, narsist bir babayla büyümüştü. Babası sürekli Deniz'i eleştirir, suçlar ve manipüle ederdi. Deniz, uzun yıllar boyunca babasının oyunlarına gelmişti. Kendine güveni yoktu. Sürekli kendini suçlu hissediyordu. Hayatı bir kabustu. Ama bir gün Deniz bir şey fark etti. Babasının davranışlarının bir nedeni vardı. Babası narsisti ve narsistler belirli taktikler kullanırlardı. Deniz bu taktikleri araştırmaya başladı. Gaslighting, suçlama, manipülasyon, hepsini öğrendi. Ve ne oldu biliyor musunuz? Deniz, babasının oyunlarını görmeye başladı. Artık babasının yalanlarına inanmıyordu, suçlamalarından etkilenmiyordu, manipülasyonlarına kanmıyordu. Deniz, sonunda babasının kontrolünden kurtuldu. Peki, siz Deniz gibi kendi hayatınızın kahramanı olmak istemez misiniz? Belki bu yöntem size karmaşık geliyor. Belki içinizde bir umutsuzluk uyanıyor. Ama onu terk edemem, ona ihtiyacım var diye düşünüyorsunuz. Unutmayın, bu sadece bir bilgi. Narsistlerin taktiklerini öğrenmek size karşı bir kalkan oluşturur. Onların oyunlarını görmenizi, kendinizi korumanızı ve özgürlüğünüzü kazanmanızı sağlar. Ancak unutmayın, bilgi güçtür ve güç, sorumluluk getirir. Narsistlerin taktiklerini öğrendiğinizde onları manipüle etmeye, onlardan intikam almaya çalışmayın. Çünkü bu, sizi sadece daha da kötü bir duruma sokar. Onun yerine bu bilgiyi kendinizi korumak, kendinizi güçlendirmek ve narsist ilişkiden uzaklaşmak için kullanın. Peki, narsistlerin dünyasına bir casus gibi sızmaya hazır mısınız? O zaman bu silahımızın sırlarını açığa çıkarmaya devam edelim. Ama unutmayın, bu bilgi sizi daha da güçlü yapacak, ancak dikkatli kullanın. Çünkü bu bilgi bazı insanların elinde karanlık bir silaha dönüşebilir. Ve şimdi tüm bu öğrendiklerinizle hayatınızın nasıl değişeceğini merak ediyorsunuz değil mi? İnanın bana, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ama bu değişimin sizi nereye götüreceğini sadece siz belirleyebilirsiniz. Ve unutmayın, bu sadece bir başlangıç çünkü daha anlatacak çok şey var. Evet, artık yolun sonuna geldik sanıyorsunuz değil mi? Beş ölümcül hatayı öğrendiniz. İlgi göstermek, tartışmaya girmek, sınır koymamak, kendini ihmal etmek ve onları anlamaya çalışmak.
Bu bilgilerin hayatınızı sihirli bir değnek gibi değiştireceğini umuyorsunuz. Ama maalesef gerçek hayat pembe dizilere benzemez. Bu videoyu izleyen herkesin hayatı bir anda değişecek diye bir garanti yok. Hatta bazılarınız için durum daha da kötüleşebilir. Çünkü narsistler köşeye sıkıştıklarında daha da tehlikeli olabilirler, daha çok manipüle ederler, daha çok suçlarlar, daha çok yalan söylerler. Hatta fiziksel şiddete bile başvurabilirler. İşte bu yüzden bu taktikleri uygularken çok dikkatli olmalısınız. Kendinizi korumak için her zaman bir B planınız olmalı. Belki de bu yöntemler sizin için bir mucize yaratmayacak. Belki de narsist hayatınızdan tamamen çıkmayacak. Ama en azından kendi sınırlarınızı koruyabileceksiniz, kendinize değer verebileceksiniz, kendi hayatınızın kontrolünü ele alabileceksiniz. Ve bu her şeyden daha değerlidir. Çünkü unutmayın, siz bir kurbansınız ama aynı zamanda bir savaşçısınız. Ve bu savaşta asla yalnız değilsiniz. Bu videoyu izleyen binlerce insan sizinle aynı mücadeleyi veriyor. Birbirinize destek olun, birbirinizi cesaretlendirin ve birbirinizden ilham alın. Şimdi sıra sizde. Bu taktikleri uygulamaya başlayın, sonuçlarınızı yorumlarda paylaşın, birbirinize destek olun. Çünkü birlikte daha güçlüyüz. Ve unutmayın, eğer bu mücadele size çok ağır gelirse, profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Bir terapist size bu zorlu süreçte rehberlik edebilir, size destek olabilir ve size umut verebilir. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Hayatınızdaki narsistle nasıl başa çıkıyorsunuz? Kendi taktiklerinizi, kendi deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Belki sizin tecrübeleriniz başka birine ilham verebilir. Ve unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Bu kanalda narsizmle ilgili daha birçok video bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü gelecek videolarda narsistlerin en karanlık sırlarını, en acımasız taktiklerini ve onlara karşı nasıl savaşacağımızı anlatacağım. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve asla umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü her labirentin bir çıkışı vardır. Belki de o çıkış sandığınızdan çok daha yakındır. Ve o çıkışta sizi bambaşka bir hayat bekliyor. Mutlu, huzurlu ve özgür bir hayat. Şimdi o hayata doğru ilk adımı atmaya hazır mısınız? Unutmayın, yol uzun ve zorlu olabilir. Ama sonunda buna değecek.